Evet arkadaşlar, bugün size S20 Ultra arkadaşlar, cihazın normalde ekranı çok pahalı. Biraz daha uygun bir ekran montajını yapacağız ve testini beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi kapağımız orijinal ekran bir dünya para arkadaşlar. Şimdi bakalım bizi bu ekran gerekli hani ihtiyacımızı karşılayacak mı karşılamayacak mı ona bakacağız. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Cihazın bütün vidalarını söküp <clears throat> işlemi tamamladıktan sonra devam ediyorum. Evet, buradaki plastiği söktükten sonra bunu da kenara alalım arkadaşlar. Bataryamızı yerinden söküyoruz. Diğer bağlantıları arkadaşlar yerinden çıkartalım. Sim kartımızı yerinden çıkartıyoruz. Arkadaşlar şöyle ne derler, kamera kısmından anakartımızı boşaltıyoruz. Bakın. Kameralar arkadaşlar çekmeyin. Alt tarafta bağlantıları mevcut. Bakın hatta bu daha önce yerinden çıkmış. Birisi herhalde bunu kurcalamış galiba. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle yerine takalım. Yani bu şekilde kaldırmak, kamerayla beraber kaldırmanız gerekiyor. Şimdi bataryamızı sökelim. Bataryamızı söktük. Alt plastiğini söküyoruz. Board'umuzun vidalarını söküp dışarı alıyoruz. Board arkadaşlar bakın şu şekilde buradan kaldırıp almanız gerekiyor. Vidaları söktükten sonra. Arkadaşlar burada sanırım bu titreşim motoru olabilir. Tam bilmiyorum ama bakın şurada bir boşluktan cımbızla kaldırabilirsiniz. Bunu da aldık. Üzerindeki parçaları buradan sökerken biraz ısıtmanızda fayda var. Çünkü çıkarırken arkadaşlar ortadan ikiye bölünebiliyor bunlar. Hoparlörler. Genelde o yüzden dikkat etmek lazım. Bayağı bir yapışıkmış. Evet, ısıttıktan sonra daha kolay çıkmakta. Şimdi hemen yerine takalım. Evet arkadaşlar, fiyat performansına bakacağız.
Evet arkadaşlar, bakın Edge ekran, bakın gördüğünüz gibi kağıt gibi ekran arkadaşlar. Herhangi bir cam değil. Bakın. Ekran kağıt arkadaşlar. Yani bildiğiniz kağıt gibi. Yani normalde aslında kırılmaması gereken bir ekran yani bu, görebiliyor musunuz? Bakın. Diğer ekranlar çat çut kırılır, bu kırılmaz arkadaşlar. Ama işte patlıyor ekran maalesef. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunu yerine takıyoruz. Şuradaki onun filminin bandını çıkaralım. Çıkarttık. Evet. Üst ileri ve alta doğru eğip takıyoruz. Bunu da montajladık. Evet, şimdi bunu da aynı şekilde şuradaki unutmayalım. Bu sanırım titreşim motoru olabilir. Bunu taktık. Bu kadar mı? Bakalım. Evet. Evet, alt board'umuzun montajını da yaptık. Şunu hemen takalım. Pardon. Bunları takmayı unuttuk. Ara filmlerin montajını yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar ekranın şimdi görüntüsünü paylaşacağım sizinle. Bunu arkadaşlar beğenenler olursa aynı şekilde sipariş etmek isteyenler isteyebilir. Şimdi arkadaşlar bu cihazı tamamen toplamazsanız sıcaklık hatası gibi bazı hatalar alabilirsiniz. Bu cihazlarda bu şekilde olabiliyor, bilginiz olsun. Yani illa toplamanız gerekiyor arkadaşlar, şart. Onu söyleyeyim. Şimdi ben kapağını yapıştırmadan sadece bölgeleri toplayıp testini beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bunları takmamız gerekiyor. Takmadığınız zaman arkadaşlar uyarı alabiliyorsunuz. Baştan söyleyeyim. Boştayken cihazı denemeyin arkadaşlar. Bu şekilde bunları montajlayalım. Şunu pardon unuttuk. Bakın mesela bunu takmazsanız hata alabilirsiniz. Bunlar yani şey olarak geçmiyor arkadaşlar. Bazen mesela bazı cihazları takmayınca şarj kırmızı hatası alırsınız ya, işte böyle bir şey yani düşünün. Bunları takmanız gerekiyor. Bu burayı engelliyorum arkadaşlar. Yok, engellemiyormuş. Bunu sonradan takabiliriz. Tamam. O önemli değil. Şimdi bunları takalım. Evet, şimdi arkadaşlar cihazımızı deneyeceğiz ama bunun şarjı olmayabilir. Evet, cihazın şarjı. Arkadaşlar cihaz S20 Ultra arkadaşlar. Yani şu anda paylaştık, ekranı çok pahalı olduğu için yani bakalım bu şimdi cihazın arkadaşlar. Bakalım fiyat ve performans çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Evet, cihazımız şarjda başladı, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, cihazım açılıyor. S20 Ultra 5G. Arkadaşlar şu an bu ekranın 85 dolar bandında arkadaşlar. Yani herhangi bir ücret artmayacaktır ama evet, burada arkadaşlar deneyelim hep beraber, bakın. Evet, size de göstereyim. Hatta şöyle arkadaşlar, şeyi çok güzel. Dokunmatik hassasiyeti çok iyi arkadaşlar. Yani fiyatına göre bence çok güzel bir ekran arkadaşlar. Bakın netliği de güzel. Şöyle hatta size yıldız kare, sıfır yıldız kare yapalım. Bakın beyaz netliğini görün. Şimdi kameradaki beyaz, buradaki hani görüntü farklı olabilir. Normal şartlarda şu an bakayım. Evet, ekran bembeyaz arkadaşlar. Çok güzel bir ekranı var. Ha, şuraya bant gelmiş. Evet, şöyle lastik gelmiş arkadaşlar. Hı. Neyse, şurada bir parça gelmişti. Arkadaşlar bakın mavi renk. Kırmızı renk arkadaşlar. Bakın pembe bir renk değil yani, bildiğiniz kırmızı gösteriyor. Bakın yeşil gayet güzel bir renk gösteriyor. Burada arkadaşlar direkt dokunmatik testini yapalım. Bakın dokunma testi de güzel gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle kenarına okutma yapıyorum. Bak kenar da güzel. Arkadaşlar gayet de güzel. Bak şurada bir tane geçmemiş. Evet. Arkadaşlar bakın herhangi bir atlama zıplama hiçbir şey yok. Gayet de güzel arkadaşlar. Şimdi bunun arkadaşlar orijinal ekranı tamam pahalı. O yüzden bu ekran kullanılabilir mi derseniz arkadaşlar, evet kullanılabilir.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi, iyisin?
Eyvallah, sağ ol sana. Evet arkadaşlar dokunmatik hassasiyeti çok güzel. Ben size şöyle söyleyeyim, bakın şimdi. Ben tık tık. Evet yani arkadaşlar dokunmatik hassasiyeti kötü değil yani. Bakın bu paraya bu ekran yani çok iyi arkadaşlar. Çok iyi bir ekran. Evet. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın bak tıklayınca hemen oluyor arkadaşlar. Bakın hani böyle basmama gibi bir şey yok. Şöyle test ediyorum bakın. Arkadaşlar ekranın dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Tamam. Belki servis ekranı gibi olmayabilir ama çok yakın diyeyim ben size. Yani bu paraya bu kalite çok güzel arkadaşlar. Bu ekrandan isteyenler olursa WhatsApp numaramı ben genelde paylaşıyorum.
Açıklamada. Oradan isteyenler sipariş verebilir. Ben normalde arkadaşlar açıklamada ben satın alacağınız linki de paylaşacağım ama şu an sistem aktif olmadığı için hani link atamıyorum ama bir süre sonra bütün hepsinin linklerini atacağım aslında. Öyle söyleyeyim. Videolardan söylüyorum aşağıda link bırakacağım diye. Sistem aktif olmadığı için <laughs> bırakamıyorum aslında. Neyse arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın. Bizim takipçilerimize buradan saygılar, sevgiler arkadaşlar. Biz yani kötüyse kötü deriz, iyiyse iyi deriz arkadaşlar. Bir savunulacak bir şey yok yani burada. Evet. Teşekkürler arkadaşlar.